Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'la ilgili yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Brawl Stars videolarını çok seviyorum ben. Ee, sizin de sevdiğinizi düşündüğümden dolayı bir video daha çekmek istedim. Bunlar kim ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün e, bu Brawl Stars serisinin ilk videosunda Otis'le ilgili konuşmuştuk. Sonra sanırım ilk karakteriydi. Üçüncü de vardı. Neydi o? Unuttum ama ben artık saymayacağım onları. Sizce bugün hangi karakterle ilgili bilgi veriyoruz arkadaşlar? Evet. Siz bir tahminlerinizi alayım. Tamam. Bugün arkadaşlar ee, Nita ile ilgili bilgi vermek istedim ben. Nita karakterini biliyorsunuz ki çok nadir oynanan bir karakter benim tarafımdan. Mesela seksen kupa anca yapmışım Nita'yı. O yüzden arkadaşlar bugün Nita ile ilgili bilgi veriyorum. Hadi bakalım. İlk önce arkadaşlar Nita'nın açıklamasını okuyorum. Nita düşmanlarına şiddetli şok dalgaları gönderir. Yani düşmanlarına şiddetli bir dalga gönderiyor. Şok dalgası, tsunami değil bu arada. Ee, süper özelliği de bir ayı çağırır. Yani bu arkasında gördüğünüz onun ayısı. Nita zaten kendisi de bir ayı. Ee, arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Birisiyle görüşmek zorunda kaldım. Evet, e, dediğim gibi Nita düşmanlarına şiddetli bir şok dalgası gönderilmiş. E, onun için doğmuş. E, ve özelliğinde dev bir ayı çağırır. Şimdi arkadaşlar sağlığı altı binmiş. Yani altı bin az gibi görünüyor bana göre. Hareket hızı normal diğer karakterler gibi. Zaten ne bekliyorduk ki? <coughs> Eee Saldırısının adı şok dalgası, süper, süper gücünün adı ayı gücü. Ee, ilk önce şok dalgasının açıklamasını okuyayım size. Nita düşmanlara zarar veren bir şok dalgası gönderiyor. Bunu zaten okumuştuk. Ee, ayı gücü ise arkadaşlar Nita düşmanların avlanması için dev ayısını çağırır. Bu da doğal bir şey bence. Hasarı bin dört yüz kırk, menzili normal, doldurması çok hızlı. Ee, e, şimdi süperine gelirsek ayı sağlığı altı bin, Nita ile aynıymış. Ee, hareket hızı yavaş. Ayı hasarı altı yüz, menzili kısa. Böyle arkadaşlar burayı okuduğumuza göre gelelim aksesuar yıldız gücüne. Birinci aksesuarından başlıyorum. Ayı pençesi arkadaşlar. Hemen açıklamasını okuyorum. Nita ayısının yere vurmasını sağlar ve bu vuruş ayının yakındaki düşmanları sersemletir. Maç başında kullanılmak Arkadaşlar burada demek istiyor ki e, bu ayıyı gönderiyorsunuz ya, yanında düşman varsa hemen aksesuara basıyorsunuz ve yanındakiler donuyor ve ayı da onları öldürebiliyor ama kısa bir süreliğine donuyormuş. Ben bu aksesuarı fazla kullanmıyorum zaten. E, sahte kürk ikinci aksesuarı. Nita'nın ayısı aldığı hasarı üç saniyeliğine otuz beş azaltan bir kal- kalkan elde eder. Ee, yani burada da demek istiyor ki arkadaşlar ayısına kalkan veriyor. Yani e, üç saniyeliğine mesela ayının canı çok az ya, düşman öl, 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 e, neredeyse canını götürmüş ya. Bu aksesuara bastığınızda ayıya üç saniyeliğine bir kalkan veriyor. O zaman şimdi size e, yıldız güçlerini tanıtayım. İlk önce ayı desteğini okuyalım. Nita ayısının bir düşman savaşçı savaşçıyla çiya vurduğundan sekiz yüz sağlık puanı kazanır. Nita bir düşmanın savaşçıya hasar verdiği de ayısı sekiz yüz sağlık puanı kazanır. Yani arkadaşlar bu e, bu yıldız gücünde demek istiyor ki bizim canımız az ya. E, ayı düşmana vurdukça bize sağlık geliyor sekiz yüz. Biz ayının canı azsa düşmana vurduğumuzda ayıya sekiz yüz sağlık geliyor. Yani bu paylaşım gibi düşünelim. Can, canımızı paylaşmak, sağlık paylaşımı. Hiper ayı. Nisan ayısı daha hızlı saldırır. Saldırı arasında sür, süre altı yüz azaltır. Yani arkadaşlar ayı normal şöyle diye vuruyor ya. İşte hiper ayı sayesinde şimdi gösteriyorum nasıl vurduğunu deneme mağarasında. Hemen gösterelim arkadaşlar. İlk önce ultimizi dolduralım. Atışı bu zaten biliyorsunuz. Bakın ayıyı atıyorum arkadaşlar. Bakın. Gidiyor. Gidiyor. Bakın. Ne kadar hızlı vuruyor biliyor musunuz? Bu yıldız gücü olmasa normal yavaş yavaş vurur aslında ayımız. Hmm, ben bu, bu hızlı robotu da öldürürüm. Neyse birazcık hızlı eğlenelim. Şimdi bakın e, aksesuarı da kullandım. Ayıya kalkan geldi. Şimdi bir kere daha kullanacağım. İyi izleyin arkadaşlar, iyi. Bakın görüyor musunuz kalkanı? üç saniyeliğine gitti. Neyse. Devam edelim o zaman. İyi karakter sen çıkar mısın? Nerede Nita? Nita neredesin ya? Nita ha buradaymış. Neyse arkadaşlar bunları okuduk. Ee, ben şimdi size Nita'nın kostümlerini de tanıtıyorum her videoda olduğu gibi. Normal Nita'mız bu. Bu normal. Aldığınızda Nita böyle. Bu da Panda Nita adında bir kostümü. Çok beğenmiyorum ben kostümü. Neyse. Kırmızı burunlu Nita adında da kostüm var. Sonra Sahaba Nita diye bir kostüm var böyle. Çok şirin ya. Ama kıza benziyor. Nita kız mı acaba? Ben bunu merak ediyorum. Koala Nita diye bir kostümü var. Hı.
İyi. Saf altın Nita'yı görüyorsunuz zaten. Bunları biliyoruz. Saf gümüşü de göstereyim her neyse. Gördüğünüz gibi. Şimdi balina çetesi, balina bekçisi Nita diye böyle bir kostüm var. Çok güzel. Ya siz de bir durun ya. Videodayım zaten. Neon Nita. Bu neymiş ya? Hmm. E son kostümüne geldik. Arkadaşlar e, Mandy diye bir kromatik karakterimiz vardı biliyorsunuz ki. Birinci kademesinden alınan kostüm olarak bunu koymuşlardı. Bu da jel ayıcık Nita. Şimdi arkadaşlar her videoda olduğu gibi rozetlerimize gelelim. İlk önce rozetleri satın alıyoruz tabii ki her videoda. Ben bu rozetleri almıyorum çünkü gerek duymuyorum rozeti genelde. Ama lazım olursa oluyor, bazıları rozet aşkı var. Şunu da alalım. Güzel. Ha bu neymiş ya? Neyse. Mesela şunu da almak istiyorum. Güzel. Ama çok pahalıymış. Tamam Nita anladık. Nita mısın nesin? Ni tamam Nita sen. Tamam en iyisi sensin. Nita Nita. Tamam. Pıı. Tamam seni de kapat. Bu da ayısının rozeti. Fazla gerek duymuyorum zaten. Arkadaşlar ben bunlara. Spreylerine gelirsek Nita'nın kendisine ait bir spreyi var böyle. Hemen bunu da satın alalım. Gördüğünüz gibi spreyi. Tamam bu kadar mı? Bittim yani şimdi. Bakalım. Bunları zaten göstermem gerek yok. Oyun için rozetler genel. Ama şu dual rozetini ben beğeniyorum. Bence de bu dual rozeti oyunda olması güzelmiş. Ee, koleksiyon tamam. Hayır. Sen kimsin? Bir dakika ya, ben kulübümü de kontrol edeyim hazır şeyken, Brawl Stars'tayken. Kulübün sahibiyiz de abarttı bunlar da. Kaçıncıyım ben kulüpte yüksek kupa? yetmiş dokuz. Kaç kupayım? iki bin beş yüz. Ha bana neyse ne. Bu arada arkadaşlar ben Eve karakterini otuz beş rütbe yapmaya çalışıyorum. Haberiniz de olsun video. Neyse biz asıl konumuz Nita'ya şimdi gelelim. Nita! Nita! Şimdi Nita'cığım e, seni fazla sevmiyor oyuncularımız. Çünkü seni ne bileyim bir şeysin işte. Sen nedense sevilmiyorsun. Neden? Gücü ultin yüzünden mi? Atışın yüzünden mi? Arkadaşlar bu küçük canlının ne suçu vardı siz bu karakteri sevmiyorsunuz ya? Oyundaki her karakter benim için bu arada kıymetli. Her karakter diyorum. Hepsi benim için kıymetli. Bu arada Spike'ı çıkartana kadar benim canım çıkmıştı. Neyse kostümlerini göstereyim ama Spike'da olmadığım için çıkıyorum. Neyse arkadaşlar başka videoda tekrar yeniden sizinle olacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.